Merhaba arkadaşlar. Son bir ayda ne yapmamız gerektiğiyle ilgili de, ne yapmamamız gerektiğiyle ilgili de video çektik. Son bir ayda netler artar mı dedik. Onun nasıl olacağı konusunda konuştuk. Ben istedim ki size bir program hazırlayayım. Türkçe ve matematik üzerinde kurulu oldu program. Bu program eşit ağırlıkçılar için de sayısalcılar için de aynı olacağı için daha dengeli yapmaya çalıştım. Türkçe ve matematiğe dayanarak son bir ay içerisinde yaklaşık yirmi kadar net arttırma hedefindeyiz. O yüzden gelin size programın nasıl olduğunu anlatarak hemen uygulamaya geçeyim. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi paylaştığım programda zaten fotoğraf olarak koydum. Bunu gördüğünüz programın kendisini. Ben bir de buradan anlatmak istedim. Arkadaşlar programda daha çok neredeyse yüzde yüz garanti olarak çıkan konular var. Örneğin ses olayları konusu. Bir soru çıkıyor. Örneğin sözcükte yapı, isim, sıfat, zamir konuları. Tamlamalar, zarf, edat, bağlaç konusu. Fiil çekimi, fiilimsiler konusu. Arkadaşlar bunlar ya kendisi bir soru olarak çıkar ya da bir sorunun içerisinde çıkar. Yani bu kısmı da alıyoruz ve bir yazıyoruz. Ondan sonra sözcük grupları, cümlenin öğeleri sorusu. Genel olarak cümlenin öğelerinden bir soru gelmektedir. Ondan sonra arkadaşlar yazım kuralları. Yazım kurallarını iki güne yaydık. Çünkü bir günde hem sorusunu hem konusunu bitirmenin çok da kolay olmadığı bir konu. Ve yazım kurallarından toplamda iki sorumuz var. Noktalama işaretlerine geçiyoruz. Noktalama işaretleri de iki günde bitecektir. Noktalama işaretlerinde çalışırken ben özellikle virgülün işlevlerine dikkat ederek çalışmanızı tavsiye ediyorum. Noktalama işaretleri de iki soru alacaktır. Sözcükte anlam, cümlede anlam konusuna gelirsek. Arkadaşlar bu uzun bir konudur. Yani daha doğrusu soruları çok olan ancak kendisi kısa bir konudur demek daha doğru olur. Bundan yaklaşık olarak altı soru gelmektedir. Arkadaşlar paragrafta anlatım ve düşünceyi geliştirme yolları. Şimdi bundan paragrafın çeşidi olduğu için çok fazla soru gelmektedir. Paragrafın çeşitlerine şu kadar soru gelmektedir diye ayırmayacağım. Ancak onun yerine paragrafta anlatım ve düşünceyi geliştirme yolları, paragrafta anlam, paragrafta yapı, paragrafta öncüllü çoklu röportajlı sorular diyerek paragraf kısmının komple kendisini ayırmamız gerekiyor. Burada sadece dört günde paragrafı çalışarak bütün paragrafı yapabileceğimizi iddia etmiyorum. Ancak çıkan paragraf konu sorularından bizim on yanlışımız var diyelim. Biz bu on yanlışın üzerini çizer, bunu sadece beş yanlışa indirirsek arkadaşlar hem götürdüğü netten bir virgül yirmi beş hem de kendisi beş, toplam altı virgül yirmi beş netlik bir net artışını, artışını sağlarız. Bu sayede netimiz yükselmiş olur.
Devamında arkadaşlar yirmi yedi günde taktiklerle paragraf. Şimdi bu kısımda da Kadir Gümüş hocamız bize paragraf tiplerini anlatmış. Bunlarla ilgili taktikler vermiş. Bunların takıldığımızda nasıl alt edilebileceğini bize gösterdi. O yüzden ben burayı da yıldız atıyorum. Yaklaşık olarak üç saate yakın bir video. Ben bunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi hepsini doğru yapmanız gerekmiyor. Ancak siz on yanlış yapıyorsanız ve bunun yarısını doğruya çevirebilirseniz bu bizim için yeterli olacaktır. Arkadaşlar önce matematiğe geliyoruz şimdi. Matematiğe geldiğimizde ise şunu görüyoruz ki kümeler konusuyla başlıyoruz. Kümeler konusunu anlamamız, fonksiyonu anlamamız için bize gerekiyor ve kümeler konusu yaklaşık olarak bir soru gelmektedir. Ancak her yıl değil, daha çok iki yılda bir diyebileceğimiz bir sıklıkta. Ve sonra T Y T'de fonksiyonlara çalışıyoruz. Arkadaşlar T Y T fonksiyonları üç günde bitireceğiz. Burada herhangi bir ders, yani Türkçe herhangi bir konu, Türkçe veya matematik fark etmeksizin ben bir kaynaktan çözülmesini öneriyorum. Örneğin bu Türkçe için Apotemi kaynağı, matematik için ise üç D veya orijinal kaynakları olabilir. Daha orta zor sorular üzerinden çalışmanızı öneriyorum. Çünkü kolay sorular genel olarak size sınavda hiçbir şey katmayacaktır. Zamanınız çok olsa kolay sorularla bir temel atarsınız. Ancak zamanınız az olduğu için ben bir tane sağlam kaynaktan çözmenizi öneriyorum. T Y T fonksiyonlara çalıştığımızda yaklaşık olarak iki soru gelmektedir ve her yıl gelmektedir. Sonrasında arkadaşlar A Y T fonksiyonlara geçiyoruz. T Y T fonksiyonları anladığımızda bağlantılı olduğu için A Y T fonksiyonlara geçiyoruz. Bu sayede netimiz sadece T Y T'den, Türkçeden ve T Y T matematikten değil, aynı zamanda A Y T'den de yükselmiş oluyor. A Y T'de de fonksiyonlardan yine iki soru gelmektedir. Ancak A Y T fonksiyonlarının önemi büyüktür. Çünkü sadece iki soru değildir. Limitte ve türevde de fonksiyonlar kullanılır arkadaşlar. Bu yüzden fonksiyonları önemsememiz lazım. Çünkü fonksiyonlar biraz sonra anlatacağım daha büyük konuların bir nevi temelini oluşturmaktadır. Ondan sonra arkadaşlar bir, bir ve iki bilinmeyenli denklemler olarak T Y T konusunu çözüyoruz. Buna sadece iki gün verdim. Çünkü arkadaşlar birazdan videonun sonunda hangi hocalardan çalışmanızı tavsiye ettiğimi de anlatacağım. Benim baktığım süreçte bir gün konusu ve diğer gün sorusu çözülebilecek şekilde yetişecektir. Ben zaten size bunları ayırırken, örneğin A Y T fonksiyonlara sadece üç gün verirken A Y T fonksiyonların büyük bir konu olduğunu farkındayım. Fakat üç gün içerisinde bizim amacımız konusunu öğrenip bir kaynaktan bunu çözmek. Hedefimiz zaten konuyu yüzde yüz üç gün içerisinde öğrenebilmek değil. Ne kadar öğrenirsek o kadar kar olmasını sağlamak.
Eğer daha önce boş bırakıyorsak o soruyu doğru işaretleyebilmek. Eğer daha önce yanlış yapıyorsak iki yanlışımız varsa bunu bire indirebilmek. İkinci dereceden denklemlere gelirsek, bu sefer ikinci dereceden denklemler bir ve iki bilinmeyen denklemlerin aksine üç günlük yazıldı. Ve arkadaşlar bu da yaklaşık iki sorudur. Ve neredeyse her yıl, sadece son sekiz yılda bir kez gelmemiştir. Neredeyse her yıl soru çıkan bir konudur. Bu yüzden bu konuyu önemsememiz lazım. Genel olarak çalıştığımızda fark ettiyseniz konunun önce T Y T'sine sonra da aynı konunun A Y T versiyonunu veriyorum ki sizin için T Y T'de attığınız bir nevi temel, A Y T'de attığınız temelin üstüne çıkılan kat olsun. Ve arkadaşlar geliyoruz logaritmaya ve limite. Yavaş yavaş büyük konulara geliyoruz. Şimdi arkadaşlar logaritmaya geldik. Logaritma bir soru çıkar. Ancak logaritmayı anlamanız ileride türevi anlamanız açısından önemlidir. Logaritmadaki bir soru her yıl çıkmaktadır. Son sekiz yıl içerisinde hiç çıkmadığı olmamıştır. O yüzden logaritma önemlidir. Ve arkadaşlar şimdi geliyoruz limite. Limit iki sorunun çıktığı bir sorudur, konudur. Ancak limit genel olarak daha çok yapılmakta zorlanılan bir konudur. Ve benim tahminim sayısalcı da olsa, sözel eşit ağırlıkçı da olsa, iyi net yapıyor da olsa, derece öğrencisi veya dereceye yakın da olsa pek çok kişinin limitte eksiği vardır. Arkadaşlar limit türev ve integralin de temelidir aynı zamanda. Limite bu yüzden iyi çalışmalıyız. Limite tam olarak burada üç ve Tyt kısmında yine bir gün vermiş durumdayız. Çünkü arkadaşlar bu bizim için şu demek, iki günün yarısı bir günün tamamı. Bu şekilde çalışarak limiti bir kaynaktan çözmüş olacağız. Ve arkadaşlar şimdi yine en büyük konulardan bir tanesine geliyoruz. Türev. Arkadaşlar türevi farkındaysanız burada gösterdiğim üzere tam olarak üç günün sabahına da akşamına da yazmış durumdayım. Bu üç gün boyunca türevden başka hiçbir şey çalışılmamalıdır. Türevin konusu daha uzundur, alt başlıkları daha fazladır. Bu yüzden türevin bir tane kaynaktan dahi olsa soru sayısı yüksek olur. üç haneli rakamlarda soru sayısı çıkmaktadır. Benim bu yüzden amacım türevi çok rahat bir şekilde yaymak ve mümkün oldukça bir kaynaktaki soruları doğru bir şekilde yapabilmeniz için geniş bir zaman aralığı vermektir. Türevden de arkadaşlar toplamda üç soru çıkmaktadır. Ve son olarak arkadaşlar integral konusuna geliyoruz.
İntegrale geldiğimizde şunu görüyoruz. İntegral artık bizim A Y T matematikteki final konumuzdur. Ve integral konusu genel olarak derece öğrencilerinin dahi pek çok kısmının yanlış yaptığı veya dört sorunun, üç sorunun yarısını boş bıraktığı bir konudur. Arkadaşlar integral üç soru ile dört soru arasında değişmektedir. iki bin yirmi ve yirmi üç yıllarında integralden soru gelmemiştir. Ancak integralden soru gelmediğinde diğer konulardan daha derin sorular, sorular gelmiştir. İntegralde üç veya dört soru çıkmaktadır. Bu üç veya dört sorunun genel olarak bir tanesi orta düzeydedir. Ancak arkadaşlar iki ya da üç tanesi daha zor olmaktadır. Bizim amacımız burada eğer biraz temelimiz varsa iki ve üç zoru da yapmak ama hiçbir şekilde temelimiz yoksa dahi en azından şu bir orta soruyu boş bırakmamaktır. A Y T matematik sayısal öğrencileri için de eşit ağırlık öğrencileri için de çok önemlidir. Ve bunlar buradan yapılacak olan bir net bile kişiyi bazen ileri sıralamalarda elli bine kadar, daha ön sıralamalarda ise net başına beş altı bin kişiye kadar öne çekmektedir. Son olarak arkadaşlar ben bu planı Türkçe'de Kadir Gümüş hocamızdan, matematikte Mert hocadan planlayarak yaptım. Şimdi arkadaşlar bu bunları planlayarak yapma sebebim Kadir Hoca ile ya da Mert Hoca ile herhangi bir ticari veya reklam bağımı olduğundan kesinlikle değil. Ben sadece videolarını incelediğimde ve öğrencilerimin de görüşlerini aldığımda Kadir Hoca'nın taktiklerinin daha gerçek sınava yakın olduğunu ve Mert Hoca'nın çözdüğü soruların orta ve zor seviyede olduğunu gördüm. Bu yüzden ben bunları öneriyorum. Elbette başka kanallardan dinlemekte de özgürsünüz. Fakat arkadaşlar dinleyeceğiniz kanalların taktiklerinin sadece taktik ve yapmak için çekilmiş videodan ibaret olmadığından emin olmalısınız. Ve matematik konusunda da hocanızın videoda çözdüğü soruların veya eğer bir dershanede veya okuldaysanız hocanıza çözdüreceksiniz, çözdürecekseniz o soruların kolay olmadığından emin olmanız lazım. Sizi orta ve zor düzeyde sorular yetiştirir arkadaşlar. Kolay sorulardan oluşan bir sınavın olmasını zaten hiç kimse istemez. Çünkü öyle bir sınav çalışanla çalışmayanı ayırt edemez. Benden bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.